Kapıyı da kapatmışız ya. Evet. Aklınıza takılan bir şey var mı? He? Yok mu? Tamam, sen uyu.
Hocam bir arkanızı dönelim mi? Ya, hocam. Saçınızda
Oğlum ne kadar kötü bir durumdasın sen ya.
var mı hocam?
Ne var?
Sarı bir kısım mı?
Hocam saçı açar mısınız?
Sarı kısım mı var?
Ha.
Hocam.
Ya hocam anlamıyorum.
Bak üst kısım hocam.
Genetik mi?
Hocam bakın saç görüyorsunuz ya arkanızı.
Sarı mı?
Hocam bakın saçın orta kısmında bir sarı bir bölge var.
Ora kel.
Değil mi?
Muhtemelen öyledir yani.
Hocam saç toplamak çok zor oluyor mu?
Efendim? Yok.
Hocam açsanıza bir ya lütfen
Hocam saç toplu mu uyuyor?
Ha?
hocam.
Saç toplu mu uyuyor?
Saç top.
Yani uyurken saç toplu mu?
Yok, açıyor.
Hocam uyurken şey yapsanız çok ağrıyor değil mi?
Ne?
Yaşadınız mı hiç? Hiç uyurken saçı topladınız mı? Çok ağrıyor sonra.
Evet. Yaptım. Yani unuttuğum bir zamanda öyle uyumuştu. Üzücü oluyor. Bana söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Nasıl hocam?
Sağ ol yavrum, iyiyim. Seni sormalı. Başka? Ne kadar kısırsınız.
Hocam YouTube gelirinizi açıklayabilir misiniz?
<laughs>
Lütfen.
YouTube gelirim dişe dokunduğunda açıklayacağım.
Allah.
Hocam üç haneli var mı?
Üç haneli derken
Türk lirası dolar cinsinden.
Türk lirası.
TL cinsinden. Evet.
Ama tek videodan.
Oha, üç haneli varmış oğlum.
Tek videodan var mı hocam?
Ha?
Tek videodan 3 tane var mı?
Videodan 5 dolar.
Tek video derken?
Yani tek videonun kazandırdığı para.
Ha, onu bakmayı bilmiyorum. Tek videonun kazandırdığı falan diye.
Yani ya aylık mı?
Ben genel bir şeylere bakıyorum işte.
Hocam telefonda YouTube Studio var mı?
Netten öğrendim.
Telefonda YouTube Studio var.
Tamam.
Var.
Ya oradan öyle şeyde analizlere bakıyor musunuz?
Ya telefondan genelde bakmıyorum. Şeyden, evde bilgisayardan. Evet. Artık evi de, evin bir bölümünü de bir odasını da bir şey yapıyorum. Stüdyo gibi bir şey yapıyorum.
Direkt çalışma.
Oo, artık orada da mı video çekeceğiz?
Evet. Evet.
Ev kaç artı kaç hocam?
4+1.
Yolda sizin çalışma odanız.
Bir oda çalışma odası. Orayı stüdyo gibi bir şey yapıyorum.
Abi sınavlara soru hazırladığınızda onu nerede saklıyorsunuz?
Orada.
Evde.
Okulun bilgisayarında.
Ha.
Kağıt kalemle hazırlamıyor musun?
Şifresi 66 88.
Ha?
Kağıt kalemle hazırlamıyor musun?
Kağıt kalemle hazırlıyorum. Kağıdı yırtıp atıyorum. Bilgisayarda kalıyor.
Sadece kalem kalıyor elinizde.
<laughs> Kalemi de mi atayım oğlum? <laughs> Soru yazdık, sen artık git yıldızın parlasın <laughs> diye.
Veya tarayıcıdan falan mı geçiriyorsunuz?
Hayır, fotoğrafını çekiyorum. Ondan sonra her şey bilgisayar üzerinden gidip geliyor. Düzeltmeleri de bilgisayar üzerinden yapıyorum. Kaydını da orada tutuyorum.
Hocam şey yani, sınavı elde yazıyorsunuz ki sonra bilgisayar ortamında yeniden mi oluşturuyorsunuz?
Arşivi de orada tutuyorum. Elle yazıyorum. Sonra dizgiye gönderiyorum.
Ha, doğru.
Dizgi benim yazdıklarımı şeye geçiriyor. PDF formatında bana geri gönderiyor. Ben onun üzerinde düzeltme yapıyorum. Yine bilgisayar üzerinden düzeltme yapıyorum. Sonra onlara gönderiyorum. Sonra diyorum ki basılabilir, basın diyorum. Oluyor.
El yazmak zor mu?
Yani bayağı zor gibi duruyor yani.
Zor.
Değerleri falan.
Zor.
Hocam bütün kariyeriniz boyunca sizce kaç soru yazmışsınız?
Kaç soru yazmışımdır?
Bir kitap çıkar mı? Sırf sadece sizin yazdığınız.
Bir kitap. Bir kitap mı?
1000 kitap mı yoksa?
Bir.
Bir kitap dediğin nedir ula?
Değil mi hocam?
<laughs> Ne bileyim hocam.
Hocam her son
Bak şöyle düşün.
Aydın yayınlar işte.
Bir kitapta fizik sorusu diye düşünürseniz maksimum 5 soru olur bir sayfada.
Evet.
Doğru.
5 soru. Hadi sözel yazdın diyelim, 6 soru olsun.
Bütün sayfa boyunca soru.
Ortalaması 5 soru diyelim. Çünkü çoğunda 4 soru yazarsın. Hatta bazılarında kolona bir soru anca sığıyor gibi. 4 diyelim biz ortalamasına. 4 soru bir sayfa. Bir yaprakta etti sana 8 soru. Tamam mı? 250 yaprak çok büyük bir kitap demektir.
Olur olur.
O.
250 yaprak 500 sayfalık bir kitap demek.
Ayda 300 falan vardır da.
Bizim Aydın Yayınları 11. sınıf soru bankası 350 sayfa civarında.
75 ya.
Evet. Yani 700 soruya falan denk geliyor. 700 soruyu kulağıma damlatıyorum ben. 700 soru. Belki senede yazıyorumdur.
Oy.
Bir yıl içinde yazıyorumdur o kadar soruyu.
Mesela Aydın 11'de tüm soruları siz mi yazdınız?
Hayır. 4 kişi beraber yazdık. Oha lan, harbi yazdığım soruları şöyle birleştirsek gayet güzel 10-15 kitap ederdi herhalde şimdiye kadar.
Hocam şu an yayın havuzunda soru havuzunda kaç tane soru var? Normalde hani soru yazıp bir yere gönderiyor musunuz? Diye.
Ben şu anda yazdığım soruların çok büyük bir bölümünü denemelerde kullanıyorum. Ki her denemede bir sürü yazıyorum zaten. Denemelerde bir sürü soru var. Aslında onların kullanmadıklarımı bir şey yapabilirim ama.
Hazırda soru bulunduruyor musunuz?
Ha?
Hazırda soru bulunduruyor musunuz? Normalde.
Hazırda soru bulunduracak zamanım olmuyor ya.
Yani şöyle düşünün, siz biraz aralıklı denemeye giriyorsunuz ama 12. sınıflar her hafta bir denemeye giriyor. Dolayısıyla her hafta bir deneme hazırlamak gerekiyor. Onun için de her hafta soru yazıp her hafta onu düzenleyip düzgün hale getirip sonra basılabilir vermek gerekiyor. Öyle olunca her hafta zaten uğraşıyorum. Dolayısıyla da hazıra soru koymak için bana bir PÇ'ler kalıyor. PÇ'de soru yazayım diyorum. Soru soran öğrenciler olunca da onu da yazamıyorum.
PÇ'de var mısın?
Evet.
Etüt yok.
Biraz denk gelmiyor ama varım. Şu anda 12. sınıflar isyanda mesela. Buraya geldim diye. <laughs> Onların PÇ'si vardı.
Evet.
Evet. Böyle işte. Var mı soracağınız? Soracağınız yoksa ben derse geçeyim.
Nasıl yetmiyoruz? Ders.
Ha?
Defter yok.
Defter yok. Oğlum hiç mi defter yok yanınızda?
İşte.
<laughs> Hiç yok hocam diyor böyle.
5 sayfa söyleyecek diye kopartıyor.
Sayfa alacağım. Bir sayfaya yazacağım da bir şey olmaz da. Bir şey olmaz. Ha. Haydi biraz da ders yapalım. Geliş amacımızı kaçırmış olmayalım. Değil mi?
Para verdim.
Sizin soracağınız sorular bitti gördüğüm kadarıyla. Evet. Efendim?
Bir şey yok.
Bir şey yok mu? Nasıl la? Cümle kurdun ama.
Ha, şaka yaptım da.
Ha. Ben de gülmek istiyorum.
Evet, para verdiğimiz kısma geçelim.
Ha, para verdiğimiz kısmı. Tamam. Güzel, doğru. Haklısın. Her alanda böyle yapın. Hakkınızı arayın. Bana basit harmonik hareketin ne olduğunu söyleyecek bir TC vatandaşı lazım. Hocam ben TC vatandaşı değilim ama gene de söyleyebilirim diyen varsa aranızda o da olur. O da olur. Var mı? Basit harmonik hareket ne demek? Ha? Hadi. Söyle.
Titreşim hareketi yani.
Titreşim hareketi. Başka?
Evet,
Ha?
ya salınım.
Salınım hareketi. Güzel. Başka?
Düzgün çembersel hareket yapan cismin çap üzerindeki iz düşümünün hareketi.
Hareketi. Düzgün çembersel hareket yapan cismin çap üstündeki iz düşümünün hareketi. Güzel.
Belli aralıklarla aynı hareketi gerçekleştirmiyor.
Belli aralıklarla aynı titreşimi yapma durumu. Değil mi? Titreşim olmayınca basit harmonik hareket olmuyor. Mesela çembersel hareket de bir periyodik hareket. Yani orayı azıcık şöyle ayırmak lazım. Tamam mı? Başka?
İvme ile konum vektörü ile ilgili bir şeyler söyledik ya, onları hatırlayın.
Denge konumuna göre, denge noktasına göre olan konumu ve kuvvet birbirine her zaman zıt yönlü ve birbirine doğru orantılı olacak şekilde hareket eder.
Büyüklükte. Güzel. Net kuvvet sevgili arkadaşlar denge konumuna göre cismin yerini belirten vektörle hep ters yönlü ama hep büyüklükleri doğru orantılı olunca basit harmonik hareket oluyor. Dolayısıyla şunu da söyleyebiliriz. İvme için de böyle. İvmesi konum vektörüyle doğru orantılı büyüklükte ama ters yönlü olan cisimlerin hareketi bizim için basit harmonik hareket demek. Geri çağırıcı kuvvet ne demek? Geri çağırıcı kuvvet.
Denge konumuna doğru olan
Evet. Sürekli denge konumuna yönelmiş olan kuvvet. Basit harmonik hareket yapan cisim üzerine uygulanmış ve sürekli denge konumuna yönelmiş olan kuvvete biz diyoruz ki bu kuvvet geri çağırıcı kuvvettir diyoruz. Geri çağırıcı kuvveti başka şöyle de diyebiliriz. Bir cismin basit harmonik hareket yapmasını sağlayan net kuvvete geri çağırıcı kuvvet denir. Sürekli denge konumuna yönelik olması dolayısıyla geri çağırıcı kuvvet diyoruz. Tamam. Güzel. Peki. Peki. Bir yay sarkacı düşünelim. Bu yay sarkacının periyodu nelere bağlıdır?
MDK'ya.
Kütle, yayın ucuna bağlı kütle ve yay sabitine bağlı, değil mi? Dolayısıyla yay sarkacının periyodu, buraya dikkat edin. Yay sarkacının periyodu diyorum. Yayın ne kadar çok sıkıştığıyla ya da ne kadar çok gerildiğiyle alakalı bir durum değil. Mesela yayı x kadar sıkıştırdım, bıraktım cismi. Gidiş geliş hareketi yapıyor. Ve buradaki periyot diyelim ki 10 saniye. Cismi en başta x yerine 2x sıkıştırıp bıraksaydım yine gidiş geliş yapacaktı. Genlik büyümüş olacaktı ama yine gidiş geliş süresi 10 saniye olacaktı. Burada genlik büyümüş olur. Burada maksimum kuvvet büyümüş olur. Burada maksimum ivme büyümüş olur. Çünkü kuvvet büyüyor. Burada maksimum hız büyümüş olur. Çünkü cisim üzerine aktarılan enerji büyüyor. Cismin maksimum enerjisi büyümüş olur. Yayda depo edilen maksimum potansiyel enerji büyümüş olur, büyümüş olur, büyümüş olur. Ama periyot bundan etkilenmez diyeceksiniz. Tamam.
Bakın şunu da aklınızdan çıkarmayın. Hani biz şey yapıyoruz. Basit harmonik hareket diye testin başlığında yazıyorsa o zaman bunları yazıyoruz, bunları düşünüyoruz. Ama şöyle bir soruda niye hiç kullanmıyoruz? Adam enerji sorusu soruyor ki adam benim burada. Enerji sorusu soruyor. Diyor ki ben bir cismi aldım. Bu cismi yaya doğru fırlattım. Cismin kütlesi var. Yay sabiti var. Cismin hızını veriyor sana. Tamam. Diyelim ki işte 5 metre bölü saniye hızla fırlattım. Yayın ucuyla cisim arasındaki mesafeyi veriyor. Diyelim ki 10 metre. Tamam. Diyelim ki yayın ucuna doğru attığım cismin kütlesi 4 kilo. Yayın yay sabiti de atıyorum işte 100 Newton bölü metre. Newton metre. Diyor ki bu cismi K noktasından 5 metre bölü saniye hızla fırlattım. Cismin tekrar B noktasından ya da K noktasından, artık o neyse ilk nokta, oradan tekrar geçmesi için gereken süre nedir? Aslında burada ne yapıyorsun? Yay burada. Cismi fırlattın. 5 ile fırlattın. İşte aradaki mesafeye hadi kaç dedim? 10 mu demiştim? 10. 2 saniye buraya geldi. Güzel. Geri döndüğünde 2 saniye daha geçecek. Bir 4 saniye var elimde. Dolayısıyla 4 saniyeden büyük olmalı. Şıklardan bir 4'leri eledim. Ondan sonra ne oluyor? Cisim geldi, yayın tablasına çarptı, yayı sıkıştırdı, sonra geri geldi. Basit harmonik hareketin yarısını yaptı. Değil mi? Denge konumundan genlik konumuna doğru gitti. Genlik konumundan tekrar denge konumuna geldi ve yaydan ayrıldı. Yaydan ayrılmasaydı basit harmonik harekete devam edecekti. O zaman yaya çarptığı andan itibaren yayı sıkıştırıp geri gelmesi süresi periyodun yarısı kadar olmalı. Değil mi? Bir basit harmonik hareket yapıyormuş gibi periyot hesaplamalıyım. 2 pi kök 4 bölü 100 diye yazmalıyım. 1 bölü 5 diye çıkarmalıyım. 1.2 saniyenin yarısını almalıyım. 0.6 saniye daha geçmeli. O zaman demek ki 4 saniye burada geçiyor. 0.6 saniye de orada geçiyor. Oldu sana 4.6 saniye demeliyim. Tamam. Gibi bir önceki şeylerde ya da önceki derslerde öğrendiğiniz şeyi diğer konularla birleştirmeniz istenebilir sizden. Tamam. Onu da söylemiş olayım. Güzel. Yay sarkacının periyodu başka neye bağlı değil? Özellikle belirtmek gerekiyor. G'ye bağlı değildi değil mi? Yer çekimi ivmesine. O zaman demek ki yay sarkacını İster yatay düzlemde çalıştırın, ister eğik düzlemde çalıştırın, ister düşey düzlemde çalıştırın. İsterseniz asansör içine koyun, asansörü ivmeli hareket yaptırın. İsterseniz arabanın içine koyun, ivmeli hareket yaptırın. İsterseniz aya götürün. İsterseniz de çekim ivmesinin sıfır olduğu bir yere götürüp çalıştırın. Hiçbir şey fark etmeyecektir. Periyodu aynı kalacak. Bakın ben size şöyle demiyorum. Yayın genliği değişmez demiyorum. Değişir. Çünkü yatay düzlemde sadece cismin ilk enerjisiyle alakalı bir sıkışma olur, gerilme olur. Ama düşey düzlemde hareket yaparken cisim yayı sıkıştırırken ve gererken ağırlığından kaynaklı olarak iki genlik arasındaki potansiyel farkın da işin içine girmesi gerekir. Dolayısıyla yayın denge konumunun yeri değişir ve dolayısıyla genlik de değişir. Kabul. Cisim üzerine aktarılan enerji değişir. Kabul. Yayda depo edilen maksimum enerji değişebilir. Kabul. Maksimum hız değişebilir. Kabul, kabul, kabul. Ama periyot değişmez demek lazım. Tamam? Bunu unutmayın. Peki bir yay sarkacı, bir ip sarkacı. İp sarkacının periyodu nelere bağlıdır desek ne dersiniz? Ha? L ve G'ye. Evet, 2pi sabit olduğuna göre 2pi kök L bölü G yazıyorum. Dolayısıyla ip sarkacının periyodu ipin boyu ve de çekim ivmesine bağlı olacak. Bakın bu sefer çekim ivmesi önemli. Gördünüz mü? O zaman bu ip sarkacını dünyada mı sallandırıyorsun yoksa ayda mı sallandırıyorsun? Bu farklı olur. Ya da bu ip sarkacını asansörün içine koydun. Asansör yukarı doğru ivmeli hareket yapıyor. Periyot ne olur sizce? Evet. Asansörün içine koydunuz ip sarkacını. Şöyle. Şöyle. İvmesi A olacak şekilde bu asansörü yukarı doğru çekmeye başladınız. Gitmeye başladı. Bu ip sarkacının periyoduna ne olur? İp sarkacının periyodu azalır. Niye? Çünkü asansörün yukarı doğru gitmesi sanki cisim daha büyük çekim ivmeli bir ortamdaymış gibi bir etki ortaya çıkarır. Değil mi? Dolayısıyla çekim ivmesinin büyüdüğü durumda 2pi kök L bölü G periyot. 2pi kök L bölü G dediğim şeyde şunun etkisi büyüyorsa o zaman periyot küçülüyordur demiş olur. Gördünüz mü? İp sarkacını eğik düzleme koydum. Hocam o ne öyle diye düşünebilirsiniz ama şöyle bir şey yaptım. Şöyle, şöyle.
İp sarkacını şuradan bıraktım. Şöyle gidip geliyor. O zaman artık bu cisme uygulanan kuvveti şurası alfa ise eğer, ağırlık aşağıya doğru ama eğik düzleme paralel olan kuvvet mg'nin sinüs alfası kadar. Burada lütfen şunu düşünün. Daha önce de söylemiştim. Mg'nin sinüs alfası derken, eğik düzlem üzerindeki bir cisme uygulanan kuvveti yazarken, kütleyi sinüs alfa ve kosinüs alfa gibi iki bileşene ayırmıyorsunuz. Kütle skaler bir sayı. O ayrılmaz. Ayrılan şey ne? Çekim ivmesi. Değil mi? O zaman çekim ivmesinin G sinüs alfa ve G kosinüs alfa gibi bir eğik düzleme dik, bir de eğik düzleme paralel bileşenleriyle işlem yapmam gerekiyor. Eğik düzleme dik bileşenle işlem yapamam çünkü eğik düzlemin içine girmiyor bu sarkaç. Eğik düzlemin yüzeyinde sallanıyor. O zaman mg'nin sinüs alfasını işlem almak çekim ivmesini G sinüs alfa yaptım demektir. Bu durumda şunun yerine G sinüs alfa yazacağım. T eşittir 2pi kök içinde L bölü G sinüs alfa demiş olurum ki bu da bana periyodun büyüdüğünü söyler. Tamam? Çekim ivmesi ne kadar küçülüyorsa periyod o kadar büyük olur ki zaten doğal bir şey bu. Cismi çekiyorsun, bırakıyorsun. Çekim ivmesi ne kadar büyükse o kadar çabuk hızlanır. O kadar çabuk gider gelir. Ama çekim ivmesi küçüldüğünde cismi bıraktın, yavaş yavaş gider. Ve yavaş yavaş gelir. Çekim ivmesini sıfır yaptın, bıraktın. Olduğu yerde kalır. Gitmiyor ki geri gelsin. Değil mi? Çekim ivmesinin yerine sıfır yazarsam bu limit durumunda sonsuza giden bir sayı olur. Yani basit harmonik hareketin periyodu sonsuza gider. Bu da zaten prensip olarak biraz önceki mantıksal çıkarımla örtüşüyor. Cismin gidip geri gelmesi için geçen süreye biz periyot diyoruz. Cismi bıraktığınızda çekim ivmesi yoksa gitmiyor ki geri gelsin. Onun gidip gelmesini beklersek sonsuza kadar bekleriz herhalde diye düşünmek gerekiyor. Tamam. Anlaştık mı? Var mı itiraz? Yok. Peki. Şimdi madem öyle biz bu basit harmonik hareket yapan cisimler için bazı grafiklerle ilgili konuşalım.
Şöyle bir şeyden bahsediyorum. Mesela desem ki ben size bir cisim, bir X cismi, bir Y cismi, K cismi her neyse, kütlesi bilmem ne olan bir cismin konum zaman grafiğini incelemek istiyorum. Nasıl bir grafik çizmeliyim? Nasıl bir grafik çizmeliyim sizce?
Denge konumu.
Denge konumundan başlıyor. Sıfırdan başlıyor.
Denge konumundan
Aa, hızlanıp yavaşlığı.
yavaşlayacak biçimde. Yavaşlayacak biçimde hareket ediyor.
Bizim yaptığımız denklemlere göre düşünün. Çok haklısınız. Şöyle, x'i biz r çarpı sinüs wt diye yazmamış mıydık? Bu zaten sinüs fonksiyonu da. Değil mi? O zaman grafiği şöyle çizmem lazım. Şöyle. Değil mi? Peki bu grafikte sevgili kardeşlerim şurayı işaretlesem buraya ne yazmam lazım? R yazmam lazım değil mi? Yani burada yazan sayı aslında bana birim sistemi her neyse MKS ise MKS birim sisteminde konuşuluyorsa bu metre cinsinden denge konumundan ne kadar ayrıldığımı anlatır. Genliği anlatır. CGS birim sistemi ise santim cinsinden denge konumundan ne kadar uzaklaştığımı anlatır. Tamam. Peki bu grafikte başka anlayacağım şey nedir? Hızlanıp yavaşladığını görürüm. Güzel. Başka? Yön değiştirdiğini görürüm. Güzel. Nerede yön değiştiriyor sizce?
O zaman grafiği sıfırın altına Değişti.
Yok hocam. Döndüğü zaman.
Şurada yön değiştiriyor. Şurada yön değiştiriyor. Şurada yön değiştiriyor. Değil mi? Gördün mü? Peki şurası ne anlama gelir?
Denge konumunun sağına geç.
Evet, denge
Burada yazan sayı.
Denge konumu.
Burada yazan sayı zaman. Değil mi? Ne demek bu? Bir periyot demek. Bak bir tam titreşim yaptım diyor.
Dalga gibi aslında.
Denge konumunun önce pozitif tarafına doğru gittim genliğe kadar. Genlikten tekrar denge konumuna kadar geldim. Denge konumundan negatif tarafa genlik kadar ayrıldım. Sonra tekrar denge konumuna geldim diyor. Ve dolayısıyla bir tam periyot olması gerekir buradaki zaman demiş oluyor. Tamam. O zaman buradaki zamana T diyebilirim. Bu durumda cisim T bölü 4 anında ne yapmıştır? Yön değiştirmiştir. Cisim 3T bölü 4 anında yön değiştirmiştir diyebilirim. Cismin hızının maksimum olduğu yerleri söylesek ne dersiniz?
Heh. Aynen. Şurada cismin hızı maksimum. Burada cismin hızı maksimum. Burada cismin hızı maksimum ve şurada cismin hızı maksimum olmuş dersiniz. Değil mi? Çünkü konumun sıfır olduğu yerde denge konumundan geçiyorum demektir. Denge konumuna gelirken zaten hızlanarak geliyorum. Denge konumunu geçtiğimde de yavaşlıyorum. Dolayısıyla denge konumu benim için maksimum hızlı hareket ettiğim nokta olmalı. Sana dese ki net kuvvetin sıfır olduğu yerleri belirle bana dese,
O da aynı.
yine denge konumlarını seçeceksin. Sana dese ki maksimum ivmenin olduğu yerleri söyle. O zaman da R'leri seçersin değil mi? Şöyle. Bak gördün mü? Daha önce konuştuğumuz bir noktaya geldik. Cismin hızı burada ne? Sıfır. İvmesi maksimum. Cismin hızının sıfır olduğu yerde ivmesi de sıfır olur diye bir olayımız yok. Tamam. Kaç defa söyledim, bunu yanlış yapanı döverim. Vallahi döverim. Ha?
Yani yalan dedi.
Yalan. Peki. Bir gözünüz saatte, bir gözünüz bende. Hoca bıraksa da artık. Ha? He. Kaçta?
18 18. Hocam bir dakika nerede kalsın?
Oturun çizeyim. Bu hız, bu zaman olsun.
Evet, sonunda be.
Bu da V eşittir W çarpı R çarpı kosinüs WT oluyordu. Değil mi?